Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber atölyemde ne var, neler kullanıyorum, hangi malzemeleri kullanıyorum, atölyem nasıl bir yer, bugün size onları göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bura masamın üstünde. Masamın üstünde silikon tabancam, lehim makinem, lehim pompam, ölçü aletim, avometrem, cüzdanım, maket bıçağı desem yalan olur, maket bıçağı değil. Bir adet yağ, prizim var ve bir adet matkabım, bir tane yan keskin, pardon, karga burnum, yan keskin, pensem var. Bir adet kablo açıcım, bir tane daha yan keskin var. Bir tane kontrol kalemim, bir tane çekicim, bir tane makasım, bir tane cetvelim, bir tane demir testerem, bir tane de bandım var. Masamın üstünde işte gerek burada da çekmecelerim var. İşte bunun içinde şurada gördüğünüz gibi yazan malzemeler var. Burada benim kendi klavyem var, mouse'um var, mousepad'im var, kulaklığım var, monitörüm var. Ondan sonra buralara gelince burada iki adet alet çantası var. Bunun da içini göstereceğim. Burada kutulara saklıyorum, kutuları biriktiriyorum. Burada daha önceden yapmış olduğum projelerim var. Burada da bir tane yaptığım maket araba var. İşte burada gerekli gereksiz her şey var yani. Burada ne gerekli ne gereksiz. Burada yakın zamanda yaptığım bir yazıcım var. Instagram'dan belirtiyorum, story atıyorum. Oradan da açıklamada var Instagram'ım. Oradan da takip ederek ya attığım storyleri görebilirsiniz. İşte şöyle yanına motorları falan taktık. Tabla falan. Yakında bir tane daha kargom gelecek. Rulman sipariş ettim. Ulus'ta bulamadım. Burada bir adet bilgisayarım var. Bilgisayarı normalde önü kapalıydı. Ben önünü açık yaptım. Böyle bir tane tel alarak Ulus'tan. Böyle güzel ışıklı mışıklı göründüğüne bakmayın. Şurada işte 2 GB'lık ekran kartımız, 4 GB RAM, 2.80 GHz'de işlemcim var. Yani eski malzemeler bunlar. 160 GB'da hard diskim. Gördüğünüz gibi burada bir Arduino kodlama kablom var. Bu kablo şurada. Ben Arduino kodlayacağım zaman kullanıyorum. Burada fiş var. Burada daha geçen Instagram'a attığım neydi onun adı? Lamba var, yaptığım kendi RGB lambam. Burada bir tane kameram var. Bu kamerayı odanın dış kısmına yerleştireceğim. Orada şeyler olacak. Yani odamı kayıt altına alacak bilgisayar ve aynı şey görevi görecek, güvenlik kamerası. Ondan sonra daha ne gösterebilirim? Evet, alet çantanın içine geçelim. Şimdi bunun içinde normal matkabımı aldığımdan beri kullanıyorum. Malzemeleri var matkabın. Burada alet çantamın içini göstereyim hemen.
Evet arkadaşlar, alet çantamın içini açalım. Kapağında bir adet alyans setim var. Daha yeni aldım bunu da. Bir tane yapıştırıcım var. Ondan sonra kapağı açalım ve bizi bir karmaşıklık karşılıyor. Burada tornavidam var. Tornavida setim var. Burada gerekli olan yazıcı parçaları var. Daha monte etmediğim parçalar var. Evet, burada da tekrardan yazıcı için almış olduğum cırt cırtlar var. Burada tekrar bir cırt cırt, her boyuttan cırt cırt aldım. Burada yazıcımın bütün parçaları var. Printer'ımın bütün mekanik aksamının parçaları var. Bunları da zaten ben size videoda göstereceğim bir videoda. Burada kalan plastik parçalar var. Zaten fazla bir şey kalmadı. Yazıcı da yakında bitecek yani. Şu kadar parça takacağım, bu kadar parça kaldı. Ondan da vidaları somunları yok diye takamıyorum. Böyle geri kapatalım. Şunu alta koyayım da fazlalık yapmasın. Gene burada tekrar switchlerimiz var. Diğer kanalda bunların kutu açılımlarını yaptık. Onları da üstteki sağ üstte çıkan kartlarda izleyebilirsiniz. Diğer alet çantasının içinde hiçbir şey yok. Küçük kardeşim gördüğünde ağlamasın diye eline veriyorum bazen. Geri koyalım bunları. Bu oda zaten dağınıktı bayağı bir. Bunları ben toplayalı bir iki hafta oldu. Bu dolabın içinde de ıvır zıvır var. Başka bu benim arka planım. Böyle gördüğünüz gibi. Burada işte bütün ana malzeme burada. Her şeyi burada çekiyorum. Bütün videoları burada yapıyorum. Yakında A2 bir kesme mat alacağım. Onunla da video gelecek. Kısacası atölyem böyle. Göstereyim şöyle bir ufaktan her tarafını. Hatta gelin şu çekmecelerin içine de bakalım. Şimdi bu boş. Bunda önceden rulman falan vardı. Buna bir tane, 3 tane 18650 pillerden koydum. Ne olur ne olmaz bunu tek başına koyacağım. Piller var burada. Pillerim var. Bunlar sıkıntılı piller. Burada da işte kondansatörler, dirençler falan var. Potansiyometre dediğimiz yerde karışık malzemeler var. Arduino modülleri. Ya 60 lira olmuş bunlar arkadaşlar. Şeyden dolayı üretim, Çin'de üretimleri durmuş. Virüsten dolayı. İyi kilitliyorlar vergiyi. Burada ledler var işte ama bu arada bir sıkıştırma motorlar falan da var. Ivır zıvır var burada. Burada da bu açılmıyor. Bunu şimdi açmaya uğraşmayacağım. Yani gördüğünüz üzere ekipmanlarım da bunlar. Videoyu telefonumla editliyorum zaten. Göstereyim şöyle tekrardan. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.